Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile sizlerleyim. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki pazarlar kapalı ve bu dönemde mal bulmak biraz zor. Ali abimiz sağ olsun. <laughs> İzliyorsa selamlar olsun. Geçen gece yaklaşık saat gece 2 falandı. Muhabbet ederken dedi telefon var elimde dedi. Al bunların hepsini dedi. Ve bize uygun fiyata yazdı sağ olsun. 36 tane telefon aldık. Tanesi 15 liraya falan geldi. 440 liraya verdik arkadaşlar hepsini. 440 TL paraya. Bunların hepsini aldım ve videonun sonunda kendime ayırdıklarımı da göstereceğim size. Bunlarla sınırlı değil. Sığmadı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bir kutu burada var. Ve bunun içinde de var. Bunları videonun sonunda göstereceğim size. Onları kendime ayırdım. Bunları da internet üzerinden işine yarayacak birine satacağız arkadaşlar. Üstüne biraz fiyat ekleyerek. Hemen ben videoya başlıyorum. General Mobile'in Discovery'si var. Bu telefonun markasına bakalım. Chromax diye bir telefon. A500 yazıyor. Diamond'un bir telefonu var. Hızlı hızlı geçeceğim hemen. Şu modelini çözemedim bunun. Hiçbir şey yazmıyor. Vodafone'un bir telefonu var. Sony var bir tane. Sony M5 herhalde o. Vestel 5530 var bir tane. Bataryası da var. Hemen Sony'nin bir telefonu var. Sony var bir tane. Modelleri yazanları okuyayım ben size. E2003 modeli. Samsung'un 7560 modeli. GT 7560 modeli. Bunun iç ekranı da sağlam. Ama ben kullanmayacağım için bunu da satacağım arkadaşlar. İç ekranı sağlam, anakartı sağlam, orijinal kayıtlı bir telefon. Yine bu da orijinal kayıtlı bir telefon. Samsung'un N7100 modeli. Cubot'un bir telefonu var. Yine Discovery var bir tane. LG'nin bir telefonu var. Model yazmıyor. Yine Samsung'dan 7390 modeli var Samsung'un. Yine Samsung'un 8262 modeli. S4 mini var bir tane. Bir tane S4 var. Şöyle kapağını açalım. Evet. S4 var bir tane.
Yine Samsung'dan GT 9082 modeli. Şu iki telefon aynı muhtemelen. Casper'ın bir modeli arkadaşlar. İkisinin de ekranı sağlam gibi duruyor. Ama ben bunları da koyacağım bu ürünlerin içine. Yine Samsung'un 9060 modeli. Bunlara hiç bakmadım arkadaşlar. Böyle vereceğim. Aveo InTouch 4 var bir tane de. Elimde de vardı 3-5 tane telefon arkadaşlar. Onları da bunlara ekleyerek vereceğim. Microsoft'un telefonu videosunu da atmıştım bunun. Vestel var. Yine LG G3 var bir tane. Şöyle. Bunların hepsini işine yarayacak birine vereceğim. Elimizde bayağı telefon oldu. Şurada da iki tane telefon var. Bunları da vereceğim yanlarında. Yani bunları komple internet üzerinden üstüne biraz kar ekleyerek satacağız arkadaşlar. Hemen ben bunları ayırıyorum ve kendi ayırdığımız telefonlara geçiyorum. Şöyle kaldırdım hepsini. Şimdi bunları kendimize ayırdık arkadaşlar. Bunları tek tek yaparken size atacağım videolarını. Hemen şöyle kutuyu açarak bunun içine 2-3 tane telefon koymuştum. Üçünü de inceleyelim. Bu zaten kutu bunun arkadaşlar. J5 Samsung'un. Bunların hepsini denedim arkadaşlar. E-mailler kayıtlı. Samsung J500F model. E-mailler kayıtlı dediğim gibi arkadaşlar hepsinin. Bunları kendimize ayırdık. Kayıtlı olan da var, olmayan da var. Onları da söyleyeceğim size. J2 arkadaşlar. E-mail kayıtlı, anakart sağlam. Denedim hepsini. Bunlar da J2. Anakart sağlam. E-mailler kayıtlı. Bunları bu kutuya ayırmışız demek ki e-mailler kayıtlı olduğu için. Hemen şöyle kaldırıyorum bunları ve diğer kutumuza geçeceğim. Bunları dediğim gibi ekranlarını takarken veya eksiklerini tamamlarken video olarak size atacağım arkadaşlar. Elimde bayağı telefon oldu. Yani hiç telefon almasam şimdi şu anda 30 tane video çıkabilir. Telefon tamiri olarak. Al yap serisine hepsini ekleyebiliriz. O yüzden takipte kalın arkadaşlar. Hemen şöyle açıyorum. Samsung E7 var arkadaşlar. Bunları 15 lira tanesine para verdik arkadaşlar. Alamazsınız. E7 200 lira, 250 lira para isterler anakartına. Anakart sağlam. Ali abi sağ olsun. Asus Zenfone 5 var bir tane. Bunun da anakartı sağlam. Bunu da kendime ayırdım.
Burada şöyle hemen hızlı olsun diye 2, 3, 4, bir tane daha olacak. Bu muydu? Değil. Evet, şurada. 5 tane Samsung'un J3 modeli arkadaşlar bunlar. Bunların hepsini kontrol ettim. Bir tek bu telefon orijinal kayıtlı ama e-mailini başka telefona kopyaladıkları için kayıt dışı olmuş telefon. Muhtemelen anakartı bozuktur bunun. Bunlar da yurt dışı, şu 4 tanesi. 2 tanesinin kasada çatlak var zaten. 3 tanesini tamir edebiliriz. Muhtemelen bunlarda e-mail de atılmıştır. Tamir ederken bunları da size atarım. Bunları da kaldırıyorum hemen. 5 tane J3 çıktı 30, 36 telefonun içinden. 2 tane J1 çıktı. Şöyle göstereyim. Anakartlar sağlam bunların da. Yurt dışı telefonları. Muhtemelen bunlarda da e-mail atılmıştır. Bunları da kendime ayırdım. Yapar mıyım bilmiyorum. Ama yine de ayırdım. Belki parçaları lazım olur. Bir tane daha J5 çıktı arkadaşlar içinden. Yani bunları alamazsınız arkadaşlar. 15 lira tanesi. Ben arada bakıyorum 100, 150, 200 lira para istiyorlar. Anakartlarına sadece. Ali abi sağ olsun bize güzellik yaptı. Discovery'nin Air modeli var bir tane. Bunun da anakartı sağlam. Ve son olarak Samsung E5 var arkadaşlar. Bunun da e-maili kayıtlı. Anakart sağlam. Bunlar kendimize ayırdığımız telefonlar. Şöyle göstereyim. Bir kutu burada var. Ve 3-5 tane de bunun içinde var. Bunları yaparken tek tek size atacağım videolarını. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Hoşça kalın.